PVX içerisinde oluşturduğumuz sehpaların her birisinin kazık koordinatlarını ve kazık lokasyonlarını görüyorsunuz. Bunlar kazık analizlerini gerçekleştirebilmek için oldukça önemli. Sol üst kısımda sehpa dereceleri, kuzey, güney ve doğu batı yönde. Ok işaretleri bize aslında buradaki eğim yönlerini gösteriyor. Kuzey yönde 2.2 derecelik ve batı yönde 5.1 derecelik bir eğime sahip olduğunu bu sehpanın. Aynı zamanda kazıkların her birisinin etiket numaralarını burada görüyorsunuz. Ben bu kazık uzunluklarını dışarıya aktarmak için Export kısmından Pile Coordinates'ı seçiyorum. Ve dosyamın içerisine Piles adında dışarıya aktarıyorum. Dosyamı içeriye aktardıktan sonra X sütunda benim için sehpa etiketlerini, kaç numaralı sehpalara ait olduğu bilgilerini görebilirsiniz. B sütunu kazıklarımın X koordinatları, C sütunu kazıklarımın Y koordinatları, D sütunu kazıklarımın Z koordinatlarını, E sütunu kazıklarımın ön veya arka konumda olduğu bilgilerini bana söylüyor. Kazık numaralarımı F sütununda görebilirsiniz. G sütunu kazıklarımın yeraltı çakım mesafesi dahil yüksekliklerini veriyor. Boundary hangi parsel sınırı içerisindeyse tasarımım bunu bize bildiriyor. Özellikle sevkiyat süreçlerinde, kolonların sahaya sevkiyatında sıklıkla kullanılıyor. Horizontal slope masamın kuzey, güney, doğu, batı yani yatay yöndeki eğim derecesini ve dikey yöndeki eğim derecesini burada görebilirsiniz. Bunlar aynı zamanda tabloda yani tasarım içerisinde benim için kolon numaralarım, sehpa eğimlerim, sehpalarımın isimlerini de burada bulabilirsiniz. İlgili bir masa yani 992 numaralı masayı AutoCAD üzerinde bulmak isterseniz eğer ki find komutunu kullanabilirsiniz. Bunun için 992'yi yazıyorum ve Excel içerisindeki ilgili masayı AutoCAD üzerinde sizler de bu şekilde bulabilirsiniz.